Görüşürüz Baldi. Hem çok gerçekçi hem çok e, umutlu bakan bir insan aslında hayata.
Hipodromda at bineceğimi söylesem bana beş sene önce gerçekten dalga mı geçiyorsun derdim.
E, duygusal olarak gerçekten bağlandığımı düşünüyorum. E, çok zor bir filmin çok iyi bir şekilde planlanmış, e, bir şekilde çok güzel üstesinden geldiler.
Metin halindeyken bile doğru örülmüş bir hikaye. Bir kere o çok hoşuma gitti.
Bold Pilot'ın gerçekten çok çok etkileyici olduğunu düşünüyorum. Hiçbir ağlama yalan değil. Gerçekten çok duygusal, çok e, heyecan verici, sevindirici, bir o kadar iç burkucu bir tarafı var. Çünkü Begüm tarafından iç burkucu. E, Bold Pilot'ın pes etmemesi. E, Begüm'le çok paralel gidiyor aslında.
Yani gerçekten bir süre sonra birbirinizi tanıdığınızı hissediyorsunuz. Yani diğer atlar bir yana, sen bir yana oluyorsun. Yani nasıl insanlarla bağlantı kuruyorsan atla da kuruyorsun tabii.
Ekin'i atın üzerinde gördüğümde e, gözlerime inanamadım. Çünkü buna yıllarını vermiş çoğu e, çalıştırıcı, jokey dahil, dahil atın üzerinde kesinlikle sırıtmıyordu. Bu beni acayip derecede şaşırtmıştı.
Kadın, erkek, yani duygular üstünden gerçekten e, hisleriyle hareket eden, e, herkes gibi zaaflar da gösteren e, ve bunlar, bunların hepsini onun çok gerçek kıldığı çok güzel bir, çok güzel yazılmış bir karakter.
Ama buradaki e, ekibi, insanları, e, bu çoğunluğu görünce e, ay yapımının bir büyüklüğü daha ortaya çıktı yani.
Ya bir kere bu bilindik bir şablon olmasına rağmen daha önce Türkiye'de denenmemişti.
Begüm'ü bana hediye ettiği için e, Ahmet'e, Ay Yapım'a ne kadar teşekkür etsem az. Çok güzel hatırlayacağım bir film. Yani setten ayrılacağım için de biraz açıkçası üzgünüm.